Madde madde sizlere bugün açıklayacağım. Değerli hemşehrilerim, bizim çok uzun süredir konuştuğumuz en son geçen hafta pazartesi günü netleştirdiğimiz 21 Ocak'ta ihalesi yapılmış olan Dinar Bölge Cezaevi'nin kömür nedeniyle geciken 3-4 aylık temel atma törenimizi geçen hafta pazartesi günü Sayın Bakanımızla görüştükten sonra çözdük. Allah'a şükürler olsun, işlem bitti. Çarşamba günü yer teslim sözleşmesi yapıldı. 7 günlük bekleme süresi var. Önümüzdeki çarşambadan itibaren her gün temel atılabilir noktada. Sayın Adalet Bakanımızla görüştük. Tahmin ediyorum ki önümüzdeki hafta veya bir sonraki hafta Dinar Bölge Cezaevi'nin temeli atılacak ve en geç 2 ya da 3 yıl sonra hizmete başlayacak. Bu Dinar'a ne getirecek? Cezaevi yapacağız da ne olacak? Suçlularla beraber mi olacağız? Hayır. Dinar Bölge Cezaevinde 200 tane gardiyan çalışacak. 200 gardiyanın her biri 2000 lira maaş alsa milyar Dinar'daki esnafa, pazarcıya, zebzeciye, manava, lokantaya, manifaturacıya, otele, herkese para gelecek. 400 milyar sırf çalışanların maaşından. Buradaki 500 kişinin her birine devlet 100 lira harcasa 50 milyar, 200 lira harcasa 100 milyar da buradan gelecek. 500 kişinin ayda bir tane ziyaretçisi gelse 500. İki tane gelse 1000 kişi gelecek. 50 lirayla 100 lira arasında para harcadığında 100 bin lira da öyle harcanacak. Yani 3 aşağı 5 yukarı 600-700 bin lira her ay sırf bu iş nedeniyle Dinar'a para gelecek. O iş yapılasıya kadar burada şantiyeler kurulacak, otelde kalacak, yemek yiyecek, petrolcüden petrol alacak, lastikçiden lastik alacak, efendim diğer alışveriş merkezlerine gidecek, para harcayacak. Dinar'ımıza ciddi bir katkı oluşacak. İnşallah göreceksiniz. Hep beraber bu heyetle en geç 10 gün içinde oraya kazmayı vuracağız. Dinar Bölge Hastanesi, çok uzun süredir konuştuğumuz hususlardan birisi, 15 trilyon liranın üzerinde bir para harcanarak yapılacak iş. 12 Temmuz 2011 saat 15.30'da ihalesi yapılacak. Hayırlı uğurlu olsun. Ya hep derler ki efendim tam bu işler seçim zamanına geliyor. Bir kısmı doğru ama seçim zamanına geldiğinde de siz zaten uzun süre bir işlerle uğraşıyorsunuz. Biz bölge cezaevine başlayalı 6-7 sene oldu. Ama her iş adım adım, adım adım, adım adım yürüye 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 geldi. Bu noktaya geldi. Hastane işi, geçen seçimde biz hastane sözü vermemiştik. Doktor eksik, doktoru tamamlayacağız sözü vermiştik. Doktorlar tamamlandı, hastane full doldu, yetmedi.
Geçen yıl 21 Mayıs'ta zannediyorum Sağlık Bakanımız buraya geldi. Dedi ki Sayın Bakanım artık bu hastane bize yetmiyor. İşte efendim biraz ilave yaparız, bir blok ekleriz falan konuşmalar oldu. İlçe başkanımız da bir hayli fırça yemişti o zaman Sağlık Bakanımızdan. Biz efendim yeni hastane istiyoruz, işte ek blok istemiyoruz, ek hastane istemiyoruz diye. Yerini gitti gördü, evet haklıymışsınız, mutlaka hastane yapmamız lazım denildi. Başlandı. YPK kararıyla yatırım programına alındı ve proje ihalesi bitti. Yer seçimi nedeniyle biraz zaman geçti. Tabii diğer ilçelere de hitap edeceği için, bölge hastanesi olacağı için mecburen olması gereken yer deniz yolunun üzeri oldu. Orada da su olduğundan dolayı 2-3 ay jeolojik etütler ve zemin çalışmaları yapıldı, bitirildi. İnanmışsınız TOKİ'deki arkadaşları, Sağlık Bakanlığı'nın, işte Çevre Bakanımız her gün arayarak aman bunu bitirin, aman bitirin. Perşembe günü gece saat herhalde 9-10 gibiydi. Aradılar TOKİ'den arkadaşlar. Başkanım dedi, bizim eski gençlik kollarında çalışan bir kardeşim mühendis vardı. Hayırlı olsun. Şimdi internete verdik. İhale tarihi bu. Biz de 12 Temmuz.
12 Temmuz.
Yani bugün bakın bugün 14 Mayıs. Tam 2 ay kaldı. 59 gün. 59 gün sonra ihalesi olur. Bir devlette ortalama bunun 2 ay veya itiraz süresi 40-45 gün az olur fazla olur, itiraz olmazsa 15-20 günde de bitebilir. İhalesi bittikten sonra da 18 ay içinde yapıp bitirilen bir hastane. Bu 1,5 sene, bu ne demektir? 2011'in sonu ilave ettiniz, 2012'nin sonu, 2013'ün ocağı başı gibi yeni hastanemize taşınırız. Allah'ın izniyle. İnşallah.